Oy bizim eller ne güzel eller.
Öncelikle Osmaniye halkına selamlar olsun. Şehitler Diyarı Osmaniye'den sizlere sesleniyoruz. Bu topraklar için bedenlerini siper edinip düşmana geçit vermeyen Rahime Sultanların, Palalı Süleymanların, Köse Mehmetlerin torunları olan Osmaniye halkına kitap fuarından çağrımızdır. Ben ismim Mehmet Ali Arslan, Göyçe Zengezur Türk Cumhuriyeti'nin Dışişleri Bakanı olarak bugün yüzyıllar boyunca esaret altında bulunan Göyçe Zengezur topraklarında ilan etmiş olduğumuz 8. Türk Cumhuriyeti konulu konferansa Osmaniye halkının tümünü davet ediyorum. Teşekkür ediyorum. Şu anda Osmaniye Belediyesi'nin düzenlemiş olduğu 6. Kitap Fuarı'ndayız. Masal Park'ın hemen yanında bulunan Osmaniye Kitap Fuarı'na saat 5'te bugün konferansımız vardır. Tüm Osmaniye halkını bu konferansa davet ediyorum.